Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye ile Çin arasındaki diplomatik ilişkilerin kuruluşunun ellinci yıl dönümü kutlanıyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, ikili ilişkilerin yıl dönümü nedeniyle mesaj paylaştı. China Daily'de yer alan habere göre, Xi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gönderdiği mesajında son elli yılda ikili ilişkilerin istikrarlı bir şekilde geliştiğini söyledi. Xi, iki bin on yılında iki ülke arasında stratejik işbirliğinin temellerinin atılmasından bu yana, çeşitli alanlardaki ortaklığın düzenli bir şekilde ilerlemekte olduğunu kaydetti. Çin Devlet Başkanı, mesajında koronavirüs salgınıyla mücadeleye de değindi. İki tarafın pandemiye karşı birbirini desteklendiğini belirten Xi Jinping, aşılar konusunda verimli işbirliği gerçekleştirdik dedi. Xi Jinping, Türkiye ile ilişkilerin geliştirilmesine büyük önem veriyorum. Xi, mesajının devamında, Çin'i-Türkiye ilişkilerinin geliştirilmesine büyük önem verdiğini vurguladı ve ekledi, İkili ilişkileri ilerletmek için ellinci yıl dönümünü bir fırsat olarak değerlendiriyorum ve bunun için Erdoğan ile çalışmaya hazırım. Ortak çıkarlar ve endişeler konusunda iki ülkenin birbirini anlaması ve desteklemesi gerektiği yönündeki görüşünü paylaşan Çin Devlet Başkanı Xi, stratejik işbirliği ilişkilerinin istikrarlı ve uzun vadeli gelişiminin sağlanması gerektiğini söyledi. Xi, tüm bunların hem iki ülkeye hem de bu ülkelerin halklarına fayda sağlayacağını sözlerine ekledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.